İçeriye girdiğimde aynı kendi evimdeki gibi rahat, huzurlu bir ortam beni bekliyor. Bunu bir kere biliyorum. E, kitabımı okuyabiliyorum, çocuklarımı oyun odasına koyabiliyorum, çayımı kahvemi içebiliyorum. En azından bir kafeterya var. E, küçük bir ilçe olduğumuz için e, burada kafeterya kültürümüz yok. Ama Kadın Kültür Evi sayesinde böyle bir imkanımız var. Rahatlıkla gelip çayımızı kahvemizi içip kadınlarla birlikte sohbet edebiliyoruz. E, sonuçta kadınların da kendilerine ait huzurlu hissedebileceği bir ev var artık. Kadın kooperatifimiz de Sayın Valimizin destekleriyle, onun öncülüğünde, kaymakamlık ve belediyenin destekleriyle e, bizlere böyle bir fikir sunuldu. E, bizler de e, zaten iş hayatında e, zaten arka plandayız. Dedik bizler de yapabiliriz, bizler de başarabiliriz. Kadınlar her işi yapıyor. Kadının el değdiği her şey güzel oluyor. Bunu neden yapmayalım acaba diye düşündük. Sağ olsun onların destekleriyle kooperatifimizin kurulumunu tamamladık. Daha sonra burada neler yapabiliriz diye kaymakamımızla, belediye başkanımızla sohbetler ettik. Onlarla fikir alışverişinde bulunduk. Onlar da bizlere sağ olsunlar yol gösterdiler. Şu an onlarla birlikte istiridye mantarı tesisimizi kurduk. Orada mantar üreticiliğine başladık. Böyle giderse Afyonkarahisar ilinin tüm mantar siparişlerine talibiz. Yavaş yavaş kooperatifimizle, kadınlarımızla birlikte büyüyüp güçleniyoruz.